Merhaba ve bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldin. Bugün masamızda gerçekten çok farklı, hatta kimileri için epey radikal bir yaşam biçimi var. Almanya'da yaşayan ve evi bildiğin tren vagonları olan 18 yaşında bir genç. Lasse Stolley.
Evet, 18 yaşında.
Ana kaynağımız da RBB kanalının YouTube'da yayınladığı Lasse ile yapılmış bayağı içten bir röportaj. Bizim buradaki amacımız ne? Sadece hikayeyi anlatıp geçmek değil tabii. Bu sıra dışı seçimin arkasında ne var?
Motivasyonu ne ya?
Aynen. Günlük hayatını nasıl idare ediyor, pratik detaylar neler? Sürekli yolda olmanın getirdiği o özgürlük hissi ama bir yandan da zorlukları ve tabii bu tecrübe ona ne katıyor? İşte bunları senin için biraz deşifre etmeye çalışacağız. Pekala, o zaman başlayalım. Bu bildiğimiz ev kavramını bayağı sarsan bir durum gerçekten.
Kesinlikle öyle. Yani Lasse'nin yaşam tarzı, şu bizim alıştığımız yerleşik düzen, mülkiyet falan bunlara resmen bir meydan okuma gibi. Röportajda anlatıyor, sahip olduğu eşyalar o kadar az ki.
Evet, onu duydum. Şey diyordu, iki tişört.
İki tişört, iki pantolon, bir diş fırçası. Yani tam anlamıyla mülksüz bir hayatı seçmiş. Kendini materyalist olarak görmüyor, aksine şey diyor, bilinçli bir minimalistim diyor. Bu sadece eşyaları azaltmak değil, bir felsefe yani.
Anladım. Bu minimalizm sadece eşyalarla da kalmıyor galiba. Peki işin finansal tarafı nasıl? Sonuçta birinci sınıf bir BahnCard 100'le yaşıyor. Bu Alman demiryollarının en üst seviye kartı. Yani kulağa pek de minimalist gelmiyor sanki ilk başta, değil mi?
İşte orası ilginç bir nokta. Evet, o kart yani BahnCard 100, birinci sınıf, aylık maliyeti aşağı yukarı 6000 euro. Bu rakam tek başına bakınca epey yüksek.
Evet, yüksek.
Ama Lasse için bu kart sadece ulaşım değil, aynı zamanda konaklama, yeme içme, kısmen de olsa, hatta çalışma alanı demek. Özellikle Almanya'daki büyük şehir kiralarını, faturaları falan düşününce
Doğru, kiralar uçmuş durumda.
bu maliyet farklı bir yere oturuyor o zaman. Kendisi de diyor ya hani DB Lounge'larda her gün lezzetli atıştırmalıklar buluyorum diye. Yani kart bütün yaşam masraflarını tek bir kalemde toplamış gibi bir şey oluyor.
Geleneksel bir eve göre pahalı mı ucuz mu bu tartışılır ama Lasse için bu işliyor anlaşılan.
Anlıyorum. Yani bir nevi yaşam paketi gibi düşünmek lazım. Peki günlük hayatın daha böyle sıradan detayları, mesela temizlik, hijyen, röportajda DB Lounge'ların duşlarını kullandığını söylüyor. Hatta kedi banyosu sorun değil diyor.
Kedi banyosu evet ama daha böyle tam bir duş için halka açık yüzme havuzlarına gittiğini de ekliyor. Çamaşır işi daha zor gibi geldi bana. Ya elde yıkıyor ya da nadiren çamaşırhanelerini kullanıyor. Bunlar ciddi tavizler aslında, değil mi?
Evet, kesinlikle konfor alanının bayağı dışına çıkmak demek bu. Fedakarlık gerektiriyor. Mahremiyet konusu da ilginç mesela. Lasse, mahremiyetin tamamen abartıldığını düşünüyor.
Böyle mi diyor?
Hı. Şimdi bu sürekli kamusal alanlarda yaşayan biri için belki de bir savunma mekanizması mı yoksa gerçekten böyle mi düşünüyor bilemiyorum. Ama yine de kendine ait tamamen özel bir alanın eksikliğini hissettiği zamanlar olduğunu da söylüyor. Bu da önemli bir soruyu getiriyor akla. Sürekli hareket halinde olmak, yarı kamusal alanlarda yaşamak insanın o temel mahremiyet ihtiyacını ne yapıyor? Dönüştürüyor mu, bastırıyor mu?
Uyku konusu da ayrı bir macera olmalı. Röportajda anlatıyordu, eski model trenlerde kompartmanlar varmış, orada üç koltuğu birleştirip üzerine uzanıp uyuyormuş.
Evet, klasik yöntem.
Ama daha da acayibi, trenlerde yaşamaya başladığı ilk yıl bagaj raflarında uyumuş. Oraya bir hava yatağı sermiş, üzerine battaniye falan, kendine minicik bir dünya kurmuş orada.
Bagaj rafında mı? İnanılmaz.
Evet, hatta şey diyor, şimdiye kadar deneyimlediğim en rahat uyku pozisyonuydu diyor. Müthiş bir şey. Şimdi birinci sınıf vagonlarda seyahat ettiği için oralarda raf yokmuş tabii, o yüzden yapamıyormuş artık.
Bu bagaj rafı detayı var ya, Lasse'nin o adaptasyon yeteneğini, yaratıcı problem çözme becerisini çok net gösteriyor bence. Yani çoğumuzun aklına bile gelmez.
Gelmez tabii.
Bunu daha geniş bir çerçeveye oturtunca bu yaşam tarzının aslında ne vaat ettiği ortaya çıkıyor: özgürlük. Sabah uyanıp canın nereye isterse, bugün Alplere mi gitsem yoksa Baltık Denizi'ne mi? Bu kararı anlık verebilme lüksü.
Müthiş bir olmalı.
Bizim gibi yerleşik hayata, rutinlere sıkışmış insanlar için ütopik bir esneklik bu. Ama tabii bu özgürlüğün de bir bedeli var. Konfor, öngörülebilirlik, bazen güvenlikten ödün vermek gibi.
Trendeki favori yerini de söylüyor. IC trenlerinde sessiz bölümler varmış. Orada genellikle rezerve edilmeyen 8 tane ayrı koltuk oluyormuş. Orası hem çalışmak hem de gece uyumak için idealmiş. Yanında ne taşıyor peki? Sadece 32 litrelik bir sırt çantası. Yani bildiğin küçük okul çantası kadar.
32 litre mi? O kadar mı?
Evet. İçinde birkaç parça yedek kıyafet, mayo, bir de gece hem yastık hem örtü yaptığı hafif ve çabuk kuruyan mikrofiber bir havlu battaniye. Bu kadar işte. Bu kadar az eşyayla yaşamak. Bu gerçekten radikal bir minimalizm.
Kesinlikle bu durum hani sürekli hareket halinde olmanın getirdiği bir zorunluluk belki ama aynı zamanda bilinçli bir tercih. Materyalizme karşı net bir duruş bu. Peki 16 yaşında bir çocuğu böyle acayip bir hayata iten şey neydi? Sadece macera mıydı yoksa daha derin bir şey mi vardı?
Röportajda anlattığına göre Her şey bir belgesel izlemesiyle başlamış. Almanya'da ortaokul dengi Realschule'yi bitirince asıl hedefi programcı olmakmış. Ama o işler pek istediği gibi gitmemiş. Alternatif düşünmeye başlamış. Bir ara sosyal hizmet yılı yaparım falan demiş ama sonra aklına o izlediği belgesel gelmiş, trenlerde yaşayan insanlarla ilgili. E neden olmasın, ben de yapabilirim demiş. 16 yaşında ailesini ikna etmiş, ilk BahnCard 100'ünü almış ve yola çıkmış. Yani biraz da şey gibi, B planı tutmayınca C planına atlayan bir gençlik hikayesi.
Ailesinin tepkisi de ilginç tabii. Başta tahmin edersin ki bayağı şüpheci, endişeliler. Hangi anne baba 16 yaşındaki çocuğunun evsiz, barksız trenlerde yaşamasını hemen kabul eder ki?
Etmez tabii.
Ama Lasse'nin kararlılığını, ciddiyetini görünce endişelenseler de destek olmuşlar. Bu da aile açısından enteresan bir durum. İlk tren yolculuğuysa tam bir fiyaskoymuş. Annesiyle Hamburg'dan Münih'e gece gitmişler ama Lasse sabah bir karın ağrısıyla uyanmış ki hemen geri dönmüşler.
Vah vah.
Yani başlangıçta hem fiziksel hem belki psikolojik bir alışma süreci olmuş. Ama zamanla alışmış tren hayatına, ritmine, nerede nasıl uyuyacağına, ne yiyeceğine.
Ve bu arada çalışıyor da. Önce Köln'le bir startup için uzaktan çalışmış, sonra yazılım geliştirici olarak freelance çalışmaya başlamış. Hatta röportajda diyor ki, bir arkadaşıyla birlikte demiryolu seyahatlerini optimize eden bir uygulama geliştiriyorlarmış.
Oo, güzelmiş.
Yani tren onun için sadece ev değil, aynı zamanda home office. Bu durumun ona acayip bir özgürlük hissi verdiğini söylüyor. İstediği yerden, istediği zaman çalışmak.
Bu aslında modern çalışma hayatının geldiği noktayı da gösteriyor, değil mi? Yani sabit bir yere, zamana bağlı kalmadan, sürekli hareket halindeyken bile üretken olmak. Lasse'nin durumu tabii ekstrem bir örnek ama uzaktan çalışmanın sınırlarını zorluyor resmen. Peki bu hareketlilik sadece Almanya'da mı kalmış, yoksa dışarıya da çıkmış mı?
Yok canım, sadece Almanya'da kalmamış. Bir Interrail bileti almış, Avrupa'yı da turlamış. Zaten seyahat tutkusu rakamlara da yansımış. Röportajın yapıldığı yıl 10'a kadar tam 850 bin kilometre yol yapmış.
Ne kadar dedin? 850 bin mi?
Evet, 850 bin kilometre. Yani dünyanın etrafını 20 küsür kere dönmek gibi bir şey bu. Unutamadığı yurt dışı anıları arasında kışın Norveç'in en kuzeyine Narvik'e gitmesi var, kuzey ışıkları için. Bir de Türkiye seyahati.
Aa, Türkiye'ye de gelmiş.
Evet, Türkiye'deki yüksek hızlı tren deneyiminden, insanların sıcaklığından, misafirperverliğinden, trende sürekli bir şeyler ikram edilmesinden falan çok etkilenmiş. Çok hoşuna gitmiş.
Hı hı. Evet. Burada büyüleyici olan şey işte bu. Seyahat sadece yer değiştirmek değil. Farklı kültürleri, insanları tanımak, beklenmedik durumlarla başa çıkmak. Bunlar insanı inanılmaz geliştiriyor.
Lasse'nin Türkiye anısı gibi küçük detaylar bile bu yaşam tarzının sadece coğrafi bir hareketlilik olmadığını, aynı zamanda zengin bir insani etkileşim boyutu olduğunu gösteriyor. Bu tür şeyler ön yargıları kırıyor, dünyaya daha geniş bakmanı sağlıyor.
Almanya içinde de favori yerleri var tabii. Doğayı sevdiği için Alpler, özellikle Bavyera'daki Tegernsee Gölü civarı çok hoşuna gidiyormuş. En sevdiği şehirse kesinlikle Berlin. Haftada bir iki kez mutlaka uğruyormuş Berlin'e.
Neden Berlin peki?
Sebepleri çok. Hem DB Lounge var, hem şehir sürekli canlı, değişiyor. Hükümet bölgesi, Tiergarten gibi yerleri gezmeyi seviyor. İlginç bir not, Berlin Merkez İstasyonu'nu yani Hauptbahnhof'u çoğu kişinin aksine karmaşık bulmuyormuş. Sadece önündeki meydan daha güzel olabilirdi diyor.
Anladım.
Bunun dışında Cottbus'taki o devasa ICE bakım tesisini ziyaret etmek gibi daha böyle niş merakları da var. Ya da Brandenburg eyaletinde çok ICE durağı olmasa da sırf Tesla fabrikasını görmek için falan gidiyormuş.
Seyahatlerini nasıl planlıyor peki? Tamamen rastgele mi?
Genellikle bayağı spontane takılıyor anladığım kadarıyla. Hava durumuna bakıyor, bir de trenlerin doluluk oranına. Ona göre son dakika karar veriyor. Büyük festivallerden, tatil başlangıçları gibi trenlerin tıklım tıklım olduğu zamanlardan özellikle kaçınıyormuş.
Mantıklı.
Bu da bize şunu gösteriyor aslında. Dışarıdan bakınca tamamen özgür, plansız gibi görünse de arka planda sürekli bir gözlem, esnek bir planlama ve adaptasyon var. Yani en iyi deneyimi yaşamak için sistemin akışını okumak gerekiyor. Peki ya sosyal hayatı? Yani sürekli yolda olmak yalnız hissettirmez mi insanı? Lasse'nin anlattıkları pek öyle değil gibi. Trende her meslekten insanla tanıştığını söylüyor. Öğretmenler, polisler, hatta bir bomba imha uzmanı.
Vay canına.
İlginç bir şey daha söylüyor. Trenlerdeki o meşhur gecikmeler var ya, onlar aslında insanlar arasında sohbet başlatmak için iyi bir fırsat oluyormuş.
Aa, bak bu ilginçmiş. Krizi fırsata çevirmek gibi.
Aynen. Hatta kız arkadaşıyla da yine bir DB Lounge'da tanışmışlar. İkisinin de BahnCard yüzü varmış. Ortak nokta bu olmuş. Şimdi sık sık beraber seyahat ediyorlarmış.
Ne güzel.
Demiryolu çalışanlarıyla ilişkisi ise daha mesafeliymiş. O kadar çok çalışan var ki çoğu bunu tanımıyormuş. Sadece bir kere Berlin'deki bir demiryolu fuarında tesadüfen Bahn CEO'suyla ayaküstü konuşmuşlar, o kadar.
Bu gerçekten enteresan bir sosyal dinamik. Hani normalde sabit bir çevrede kurarız ya ilişkilerimizi, kalıcıdır. Burada onun yerini daha geçici, anlık ama belki daha çeşitli bağlantılar alıyor. Trendeki o yol arkadaşlığı hissi, paylaşılan bir gecikme, ortak bir varış noktası üzerinden kurulan kısa süreli topluluklar.
Bu, modern toplumda sosyal bağların ne kadar farklı şekiller alabildiğini gösteren güzel bir örnek. Gecikme gibi normalde sinir bozan bir şeyin bile sosyal bir araca dönüşmesi ilginç.
Ama tabii madalyonun öbür yüzü de var. Zorluklar, tehlikeler. Lasse özellikle geceleri trenlerde veya istasyonlarda hırsızlık girişimleriyle karşılaştığını, o yüzden hep tetikte olması gerektiğini, kendini koruma yöntemleri geliştirdiğini anlatıyor.
Evet, bu riskli tabii.
Ayrıca özellikle büyük maç günlerinde istasyonlarda fanatik taraftarlarla dolu vagonlarda gergin anlar yaşayabildiğini, o kalabalıktan sıyrılmanın zor olduğunu belirtiyor. En çok neyi özlüyorsun diye sorduklarında ise cevabı net. Kendine ait, tamamen özel, istediği zaman çekilebileceği bir alanın eksikliği.
İşte o mahremiyet ihtiyacı.
Evet, bu ihtiyacı biraz olsun gidermek için de genellikle daha boş ve sessiz olan ICE hatlarını, mesela Berlin-Göttingen arasını ya da boş kompartmanları tercih ediyormuş.
Bence insan ne kadar sıra dışı bir yaşam seçerse seçsin, bazı temel insani ihtiyaçlar, güvenlik, aidiyet, mahremiyet hep orada. Lasse'nin bu ihtiyaçları karşılamak için bulduğu çözümler, boş hatları seçmek, tetikte olmak falan, o radikal özgürlük arayışıyla temel insani gereksinimler arasında sürekli bir denge kurma çabası içinde olduğunu gösteriyor. Risklerin farkında olmak, güvenlik önlemlerini almak bu hayatın olmazsa olmazı. Mahremiyet ihtiyacını da tamamen silemiyorsun, sadece karşılama şeklin değişiyor.
Röportajın sonunda bir hızlı soru-cevap bölümü var. Oradan da Lasse'nin artık tam bir demiryolu kurdu olduğuna dair ilginç detaylar çıkıyor. Mesela hep pencere kenarını tercih ediyormuş.
Klasik.
Yanındaki koltuğu nasıl boş tuttuğu sorulunca ya sırt çantasını koyduğunu ya da zaten genelde daha ferah olan birinci sınıfta veya tekli koltuklarda oturduğunu söylüyor. Duş için favori istasyonu Berlin Hauptbahnhof'muş. En sevmediği, en zorlandığı istasyon ise Münih. Peronlar arası çok uzunmuş, aktarma yaparken sık sık tren kaçırıyormuş.
Ah Münih, evet, biraz labirent gibidir.
Bir de çoğu yolcunun bilmediği ama işe yarayacak tüyolar veriyor. Mesela Bahn Bonus koltuklarının aslında sadakat programı üyelerine ayrıldığını bilmek ya da senin genellikle en kalabalık yeri olan ortasından değil de uçlardan bilmek gibi.
Valla Lasse'nin bu yıllara dayanan tecrübesi onu yürüyen bir demiryolu ansiklopedisine çevirmiş resmen. Verdiği bu küçük tüyolar sıradan yolcular için bile seyahati daha iyi hale getirebilecek bilgiler. Aynı zamanda Alman demiryolu sisteminin işleyişine dair içeriden farklı bir bakış sunuyor.
Tabii Alman demiryolları yani Deutsche Bahn deyince akla gelen bir diğer konu da o meşhur dakiklik sorunları.
Evet, röportajda o konu da konuşuluyor. Özellikle 2024'te uzun mesafeli trenlerde son 20 yılın en yüksek rötar oranları görülmüş ama Lasse bu duruma şaşırtıcı derecede sakin yaklaşıyor.
Öyle mi? Sinirlenmiyor muymuş?
Pek değil. Gecikmeler onu çok rahatsız etmiyormuş çünkü onun için varış noktası değil, yolculuğun kendisi hedef diyor. Hatta işin ilginç tarafı 60 dakikayı aşan gecikmelerde DB'den tazminat alıyormuş. Yani bu bazen maddi olarak işine bile geliyormuş.
Vay be!
Gecikmelerin ana sebebi olarak da özellikle gece seferlerini çok etkileyen yoğun altyapı yenileme ve inşaat çalışmalarını gösteriyor.
Büyük resme bakınca burada sistemsel sorunlar, altyapı, dakiklik problemleriyle bireysel yolcu deneyiminin nasıl tamamen farklı algılanabildiğini görüyoruz. Yani zamanla yarışan biri için 2 saat rötar felaketken, Lasse için bu belki yeni bir tanışıklık, belki bir tazminat, belki de plansız bir macera demek.
Aynen öyle.
Hatta röportajda anlatıyor, sel yüzünden Münih-Nürnberg hattında bir gece trende mahsur kalmış veya plansız bir şekilde Berlin-Brandenburg Havalimanı'nda BER gecelemek zorunda kalmış. Bunlar bile ona yeni yerler keşfetme veya farklı deneyimler yaşama fırsatı sunmuş. Bu gerçekten hayata karşı inanılmaz esnek ve pozitif bir bakış açısı gerektiriyor.
Gerçekten de hem sıra dışı hem de düşündürücü bir hikaye. Özetlersek bugün Lasse Stolley'in minimalist felsefeyle trenleri evi yapan o radikal yaşam tarzını, bu seçimin arkasındaki nedenleri, günlük pratik çözümlerini, zorluklarını, keşiflerini ve bu sürekli hareket halindeki hayatın ona ne öğrettiğini konuştuk. Peki tüm bunlar sana ne düşündürüyor? Bu hikaye, hani o yerleşik hayatın konforuyla sürekli hareket halindeki bir yaşamın sunduğu özgürlük arasındaki denge hakkında senden ne gibi sorular uyandırdı?
Lasse'nin hikayesi, modern yaşamın temelindeki o yerleşiklik, mülkiyet, rutin gibi kavramlara çok güçlü bir meydan okuma. Evet. Bir yanda neredeyse sınırsız bir coğrafi özgürlük, anlık karar verme lüksü, sürekli yeni deneyimler var. Ama diğer yanda da hepimizin içinde bir yerleri olan o bir yere ait olma, kök salma, güvende hissetme gibi temel ihtiyaçlar duruyor.
Hı hı.
İşte bu da bizi şu can alıcı soruya getiriyor aslında. Sürekli hareket halinde olmak, yeni yerler keşfetmek, farklı insanlarla tanışmak, insanın o derinlerdeki aidiyet ve kök salma ihtiyacının yerini tam olarak tutabilir mi? Yoksa Lasse'nin bu radikal seçimi, hayatın belki de sadece belli bir dönemine özgü, geçici ama unutulmaz bir macera mıdır? Belki de ev dediğimiz şey sadece dört duvar değil de bir zihin halidir, kim bilir?
Üzerine düşünülecek çok şey var gerçekten. Bu ilginç yolculukta bize eşlik ettiğin için teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine sohbetimizde tekrar buluşmak üzere.